Herkese merhabalar, yeni yayınımıza hoş geldiniz. Videomuzda sizlere önümüzdeki hafta içinde hizmete alınacak metrobüslerden bahsedeceğiz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi iki bin bir yılının Eylül ayında metrobüs için iki farklı ihaleye çıkmıştı. Birinci ihale dizel tek körüklü yirmi metre uzunluğunda yüz araç içindi. O ihaleyi Otokar firması kazandı. İkinci ihale dizel çift körüklü yirmi beş metre uzunluğunda altmış araç içindi. O ihaleyi de Akia firması kazandı. İhale kapsamında ilk araçlar iki bin yirmi iki yılının Mart ayında teslim edilmesi gerekiyordu. Fakat öğrendiğim bir habere göre Otokar erken davranıp önümüzdeki hafta içinde kırk otobüsün İ E T T'ye teslimini sağlayacakmış. Birlikte İstanbul'un metrobüs hattına yeni gelecek otobüsleri inceleyelim. İlk olarak Otokar'dan başlıyoruz. Otokar Kent X-Large otobüsleri yirmi bir metre uzunluğunda tek körüğe sahip toplam iki yüz yolcu kapasitelidir. Mevcutta hatta kullanılan Mercedes kapasite otobüsleri on dokuz nokta yedi metre uzunluğuna sahipler. kırk dört oturan, yüz otuz yedi ayakta olmak üzere toplamda yüz seksen bir yolcu kapasitelidir. Yeni gelecek Otokar Kent X-Large'lar ise otuz sekiz oturan, yüz seksen iki ayakta olmak üzere toplam iki yüz kişi alabiliyor. Yani otokarlarda koltuk çıkartılıp yerine ayakta yolcu adeti artırılmış. Otokar Kent X-Large'ın sahip olduğu on nokta sekiz litrelik altı silindirli turbo dizel motor bin dokuz yüz Newton metre tork üretebiliyor. Muhtemelen Sefaköy rampasını zorlanmadan çıkabilecektir. Araçta ayrıca çeşitli güvenlik sistemleri de bulunuyor. Örneğin öndeki araca çok yaklaşıldığında araç otomatik olarak frenleme yapabiliyor. Şoför kabini tam olarak yolculardan izole edilmiş. Yani yolculardan şoföre yapılabilecek herhangi bir müdahalenin de önüne geçilebilecek. Ayrıca Kent L F'nin en arkadaki dördüncü aksı dümenlenebilir olduğu için otobüsün hareket kabiliyeti de yüksek. Metrobüs hattına gelecek diğer bir model ise Akia Ultra L F yirmi beş olacak. Akia, İran menşeli bir firma. iki bin on üç yılında Türkiye operasyonlarına başladılar. Üretimlerini Bursa'da yapıyorlar.
Genellikle özel halk otobüsleri tarafından on iki metrelik modelleri tercih ediliyor. Metrobüs hattı için üretilecek olan Akia Ultra L F yirmi beş aracı yirmi beş metre uzunluğunda toplam iki yüz seksen yolcu kapasitelidir. Akia Ultra L F yirmi beşin en büyük özelliği çift körüğe sahip olmasıdır. Çift körük yolcu kapasitesini artırırken dönüşlerde de büyük kolaylık sağlıyor. Ayrıca en arkadaki beşinci aks da dümenlenebilir olduğu için otobüsün hareket kabiliyeti uzunluğuna göre gayet yüksek. Araçların koridorları geniş, iç mekanları ferah, ayrıca ayakta duran yolcular için de çokça yaslanma alanı mevcut. Akia Ultra L F yirmi beşin her iki tarafından da iniş biniş sağlanabiliyor. Şu an için metrobüs hattında çift taraftan da yolcu iniş binişi yapılabilecek durak bulunmasa da muhtemelen İ E T T araçların performansından memnun kalırsa gelecekte tüm otobüsleri çift taraftan iniş biniş yapılabilir özellikle alıp durak yapılarını da değiştirecektir. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.